Omuzlarımı yavaşça aşağı düşürüyorum. İlk yaptığınız zamanlarda yere bu kadar uzanamayabilirsiniz.
Aşağı doğru çökerken diz kapaklarımı dışarıya doğru açmaya çalışıyorum. Doğru.
Kollarımızı dizlerimizi bükerek aşağı doğru iniyoruz.
İki yana.
Bacaklarımdan destek.
Haydi bakalım arkadaşlar, iyi misiniz? Duyamıyorum sizi. Herkese merhaba, ben Neval Gördük, sporcu ve antrenörüm. Bugün Dünya Tek Biz İkimiz kanalında evde kolayca yapabileceğiniz pilates hareketleri göstereceğim. Hadi bakalım en yakın arkadaşınızla birlikte tüm hareketleri benimle beraber tekrar edin. Bugün yapacağımız egzersizlerin temelinde mobility ve stretching olacak. Yani vücut hareket kabiliyetini arttırmak ve esnekliği maksimum noktaya getirmek. Bu hareketleri yapmak spor hayatınız boyunca sizin sakatlanmanızı engelleyecektir. Bu hareketler bizim normal hayatımızda da daha kaliteli bir yaşam sağlamamıza yardımcı olacak. Şimdi hazırsak ilk hareketimizle başlıyoruz. Bacaklarımı omuz genişliğinde açıyorum. Bu hareket bacaklarımızın arkasını, yani hamstring kaslarını ve bütün omurgayı esnetmeye yönelik olacak. Başımı çenemden aşağı doğru indiriyorum. Önce göbek deliğime, sonra bacaklarıma, en son ayaklarıma, omuzlarımı yavaşça aşağı düşürüyorum.
İlk yaptığınız zamanlarda yere bu kadar uzanamayabilirsiniz. Ama bu hareketi yaparken kontrol bir şekilde yaparsanız
Omuzları yukarıya kaldırıyorum ve aşağı iniyorum. Bir süre sonra yere çok daha yaklaşacaksınız. Derin nefes aldım. Omuzlarımla yarım bir daire yapıyorum. Aşağı iniyorum.
Şimdi hareketi daha kontrollü nasıl yapabilirsiniz? Gösteriyorum.
Omuzlar geriye. Vücudunuzu bir merdiven olarak düşünün. Omuzları arkadan alıyorum. Karın kaslarımı içe doğru çekiyorum. Ellerimle yavaş yavaş adım alarak öne doğru ilerliyorum. Aynı şekilde kontrollü bir şekilde yukarıya doğru. Tekrar kontrol ederek iniyorum. Kontrollü bir şekilde yukarıya. Pilates'te özellikle pelvis bölgesini açmaya yönelik çok fazla egzersiz yapılır. Pilates'in temelinde biliyoruz ki çok yavaş hareket etmek vardır. Ne kadar yavaş hareket ederseniz kaslarınızı o kadar yoğun ve doğru çalıştırırsınız. Ve tabii ki denge çok önemli. Bu harekette yine pelvis bölgemizi ve bacaklarımızı kuvvetlendirmeye, güçlendirmeye ve esnetmeye yönelik olacak. Minderin ortasında durup ayak parmak uçlarını dışa doğru açıyorum. Aşağı doğru çökerken diz kapaklarımı dışarıya doğru açmaya çalışıyorum. Kollarımı iki yana açıyorum.
Derin nefes veriyorum. Nefes verirken kontrollü bir şekilde aşağı iniyorum. Tekrar inerken diz kapaklarımı yavaşça dışarıya doğru açıyorum. Sağ elimi avuç içi aşağı bakacak şekilde dirseğimi bacağımın üzerine yerleştiriyorum. Şimdi buradan yavaşça aşağı doğru uzanmaya çalışıyorum. Bir kolumla da sağ kolumla da diz kapağımı dışarıya doğru açmaya çalışıyorum. Tekrar elimi dizim üzerine koydum. Yükseliyorum. Şimdi aynı hareketi diğer tarafa yapıyoruz. Derin nefes veriyorum. Çöküyorum. Bacak kaslarınız çok iyi çalışacak. Yavaşça avuç içim yere bakacak şekilde sağ kolumu yukarıya doğru bakıyorum. Şimdi iç bacaklarınızın çok yoğun çalıştığını hissedeceksiniz. Kontrollü şekilde elimi aşağı doğru indiriyorum. Aşağı indirirken sağ dizimi dışarı doğru açmaya çalışıyorum. Derin bir nefes aldım. Ve kontrollü bir şekilde kalktım. Derin bir nefes alarak harekete başlıyorum. İlk hareketimizde yaptığımız gibi yavaşça aşağı doğru iniyorum. Bu sefer dizlerimizi bükerek aşağı doğru iniyoruz. Bacaklarımdan destek alarak dizlerimi büktüm. Ellerimi yere koydum. Şimdi ellerimi ilerliyorum. 2, 3, 4. Pelvisimi öne doğru çekiyorum. Göğüs kafesine doğru çektim pelvisimi ve bekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 sayıdan sonra dizlerimi yere koyuyorum. Sağ bacağımı öne uzatıyorum. Sol bacağımı yukarıya kaldırdım. Ve sağ kolumu yukarıya kaldırıp bekliyorum. 1, 2, 10 saniye bekliyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok yavaşça elimi yerleştiriyorum. Bacağımı arkaya doğru alıyorum ve bekliyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dizlerimi yere koyuyorum. Şimdi sol bacağımı sağ elimin hizasına uzattım. Sağ bacağımı gergin bir şekilde uzatıyorum. Sol kolumu yukarıya doğru çeviriyorum. Sağ elimden destek alarak dümdüz yukarıda beklemeye çalışıyorum.
Şimdi ellerimi yere koydum. Eğer zorlanırsanız dizinizi yere koyarak bacağınızı arkaya doğru uzatın. Şimdi tekrar ilk başlangıç pozisyonuna geliyoruz. Dizlerimizi büküyoruz. Ellerimizle yavaş yavaş geriye doğru yürüyoruz. Merdivenden çıkar gibi vücudumuzu kullanıyoruz. Derin nefes alıyorum. Bu hareketi 3 kez tekrarlıyoruz. Bu hareketin en önemli özelliklerinden bir tanesi denge. Dengeyi çok iyi korumanız gerekiyor. Eğer hareketi çok dengeli ve yavaş yaparsanız tüm vücut grubunda çok iyi hissedeceksiniz. Özellikle sırt grubunda ve bacaklarda. Şimdi haydi bakalım arkadaşlar, iyi misiniz? Duyamıyorum sizi. İyisiniz. Birbirinize destek olun. Bu hareketleri yaparken görüntülü olarak birbirinize konuşurken aynı zamanda birbirinize destek de olabilirsiniz. Bakın havalar güzelleşiyor. Dışarıya yakın zamanda çıkacağız. Arkadaşlarınızla birlikte sohbet ederken en yakın arkadaşınızla bu hareketleri bol bol sık sık tekrarlayın. Şimdi diğer hareketime geçiyorum. Bu özellikle kalça ve basen kısmında iyi hissedeceğiniz hareketlerden bir tanesi. Dik duruyorum. Pelvisimi tekrar içe doğru çekiyorum. Birkaç kez bu hareketi yapıyorum. Şimdi gövdemi aşağı doğru uzatırken iki kolumu karşıya doğru uzatıyorum. Vücudumu sağ bacağımı dizden çok hafif bir şekilde büküyorum. Sol bacağımı arkaya doğru uzatıyorum. Vücudumun tüm ağırlığı sağ ayak tabanımda. Yavaşça dizim hafif bükülü bir şekilde vücudumu tam bir çizgi haline getirmeye çalışıyorum. Hem belinizde, sırtınızda, bacaklarınızda çok yoğun hissedeceksiniz. Hem de dengenizi korumaya çalışırken bacak kaslarınızda yoğun hissedeceğiniz güzel bir hareket. Hadi nefes alıp verin. Göremiyorum sizi. İyi misiniz? Devam edin. Haydi moral ver arkadaşına. Yapabilirsin. Ve yavaşça iniyorum. Çok güzel ve etkili bir hareket. Hazırsak diğer tarafa geçiyoruz. Önce sağ bacağımı arkaya uzattım. Sol bacağımı dizden hafif büküyorum. Dengeyi sağlayabilmek için. Bacağımı uzatırken karın kaslarımı iyice kendime doğru çekiyorum. Kollarımı kulak kepçelerinin arkasında tutmaya çalışıyorum. Haydi bakalım tüm sırt grubu, bacak grubu, bel çalışıyor. Al derin nefes, ver. Al derin nefes, ver. Ve yavaşça in. Zorlandınız mı? Ben de biraz zorlandım ama çok keyifli bir hareket.
Beşik hareketine geçmeden önce en yakın arkadaşınızla biraz sohbet edin, biraz mola verin ve suyunuzdan yudum yudum içmeyi ihmal etmeyin. Bu hareket özellikle ben regl dönemlerinde karın kaslarımdaki hafif ağrılar ve bel kaslarımdaki hafif ağrıları azaltmak için zaman zaman yapıyorum bu hareketleri. Bu dönemlerde bu tarz ağrılar olması normalken günlük hayatta spor yaparken de akıntılarımızın olması çok normal. Akıntılarımız olduğu zamanlarda eğer hareketleri daha rahat ve spor yaparken kafanızı hiç başka bir şeye takmadan sporunuzu rahatça yapabilmek için Molped'in günlük pedlerini kullanabilirsiniz. Kuru yüzeyi sayesinde sporu baştan sona çok rahatlıkla ve keyifle yapmanızı sağlayacak. Dolayısıyla daha özgür, daha keyifli egzersizin tadına vararak egzersiz yapmış olacaksınız. Şimdi beşik hareketine geçiyoruz. Minderin üzerinde dizlerim bükülü şekilde oturuyorum. Eller dizlerimin arkasında. Şimdi bu hareketi yaparken omurgamızı bir tekerlek gibi düşünün lütfen. Aşağı doğru inerken şu şekilde iniyoruz. Çenem göğsüme yakın ve kalkıyoruz. Burada hareketi yaparken diz kapaklarının aşağısında kalan bölgeyi dümen olarak düşünün. Yani bu hareketi bize yaptıracak olan yer aslında diz kapaklarımızın altında kalan ayaklarımız. Şimdi hareketi gösteriyorum. Gövdemin üst kısmı sabit. Yavaşça bacaklarımı yerden kaldırıyorum. Dümen dediğimiz şeyi kullanıyoruz. Bacaklarımı yukarıya kaldırıyorum. Hop geriye doğru itiyorum. Hemen çekiyorum. Yavaşça yerden kalktım. Omurgamı bir tekerlek gibi yapıyorum. Yuvarlak olacak. Şimdi geriye doğru ayaklarımı uzatıyorum. Hemen kapatıyorum ve geliyor. Tekrar geriye. Bunu birkaç kez tekrarlayabiliriz. Bacağınızı ne kadar hızlı hareket ettirirseniz bakın hop kapattığınız anda öne gelir. Geriye gitmekten korkmayın. Bacağınızı hızlı hareket ettirirseniz vücudunuz hemen öne gelir. Bu hareket özellikle bel kaslarınızı regl dönemlerinde rahatlatacaktır. Rahat bir şekilde minderin üzerinde yatıyorum. Pelvisimi tekrar göğüs kafesine doğru çekip gövdemi yukarıya kaldırıyorum. Sağ bacağımı dizden büküp karşıya doğru uzatıyorum. Sol kolumu sağ bacağımın dış tarafını gösterecek şekilde bekliyorum. Şimdi yavaşça sol bacağımı yerden kaldırıp 10'a kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bacağımı yere koyuyorum. Diğer bacağımı gergin bir şekilde uzatıyorum. Şimdi değiştiriyorum. Sol bacağımı uzattım. Sağ kolumu sol bacağımın yanına doğru uzatıyorum. Sol kolumu iyice yana doğru açıyorum. Sağ bacağımı çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yavaşça indiriyorum. Kollarımı öne doğru uzattım.
10 saniye daha bekliyorum. Bu hareketi 3 set yapmamız gerekiyor. Kollarımızı, yan karın kaslarımızı ve bacaklarımızı çalıştıracak çok güzel bir hareket var şimdi. Oturuşumuz bu şekilde. Bacağımızdan destek alabiliriz. Sağ bacağım önde, sol ayağım sağ topuğumun hemen arkasında. Avuç içim yere yapışık ve parmaklarımı iyice açıyorum dengede durabilmek için. Yavaşça yerden doğrulurken yukarıdaki bacağımdan destek alıyorum. Nefes aldım. Nefes veriyorum. Bükülü bacağımı geriye doğru uzatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İnerken destek bacağım yerde. Bacağımı dışa doğru açıyorum. Tekrar nefes aldım. Veriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi yavaşça aşağı iniyorum. Destek bacağım yerde. Son kez 1, 2, 3, 4. Elimden destek alarak gövdemi iyice yukarıya doğru itmeye çalışıyorum. Tekrar aşağı doğru iniyorum. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Bacağımı yine şu şekilde yerleştirdim. Ayağım topuğumun arkasında. Parmaklarımı açtım. İyi dengeyi sağlayabilmek için. Alttaki bacağımı hemen geriye doğru uzatıyorum. Dengeyi sağlayabilmek için. Başlıyoruz. Hop. Uzattım. 1, 2, 3, 4, 5. Yere iniyorum. Hadi bir kez daha. 1, 2, 3, 4, 5. Aşağı iniyorum. Son kez yapıyoruz. Bu hareketi yaparken arkadaşınıza destek veriyor musunuz? Bir araya geldiğinizde konuşacağınız çok şey olacak. Mümkün olduğunca hareketleri birbirinize destek vererek bol bol tekrar yapmaya çalışın. Unutmayın, ilk hareketler yaparken biraz zorlayacaktır sizi ama bunları düzenli bir şekilde karşılıklı olarak yaparsanız çok daha keyifli, çok daha rahat yapacaksınız. Şimdi bir diğer hareketimize geçiyoruz. Ellerimi yere koydum. Parmaklarım karşıya bakacak şekilde. Kalçamı yukarıya kaldırdım. Gövdemi tam bir masa şekline veriyorum. Vücudumun tüm ağırlığı sağ ayak tabanında. Sol bacağımı yukarıya kaldırıyorum. Hem kollar hem bacağı çalıştıran çok güzel bir hareket. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Devam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bir set daha yapıyoruz ve 1, 2, 3, kalçayı mümkün olduğunca düz tutmaya çalışıyoruz. 6, 7, tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dinlenerek 3 set yapalım bu hareketi. Haydi bakalım. İkinci sete geçiyoruz. Nefes al, ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diğer bacak. 1, 2. Haydi bakalım. İyi misiniz? Birbirinize moral verin, destek verin. Bugünlerde en çok ihtiyacımız olan şey bunlar. Ve indik. Yavaşça bacaklarımı kendime doğru çekiyorum. Şöyle kendime sımsıkı sarılıyorum ve vücudumu esnetiyorum. Bacak kaslarını güçlendirirken aynı zamanda bacak esnekliğini ve hareket kabiliyetini artıracak hareketlerden bir tanesi. Ellerim yerde, parmaklarımı açıyorum dengeyi iyi sağlayabilmek için. Sağ bacağımı yavaşça göğüs kafesine doğru çekiyorum. Daire yaptım. Büyük bir daire. Diz kapağımla bir daire yapmaya çalışıyorum. Hareketi yaparken pelvisimi göğüs kafesime doğru çekiyorum. 3, son kez 4. Hemen diğer tarafa geçiyorum. Büyük bir daire. 1, açtım. 2, 3, 4. İkinci set yapalım. Haydi bakalım. 1. Bacağımı yana açıp iyice büyütüyorum daireyi. 3. Son kez. 4. Diğer tarafa geçiyoruz. 1, 2, 3, 4. Ve gövdemi geriye alıp kalçaları rahatlatıyorum. Bacak ve kalçalarımızı çok iyi çalıştıran bir hareket daha göstereceğim size. Bu hareketi yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli şey merkez bölgemizi çok fazla hareket ettirmemek. Vücudunuzu mümkün olduğunca dengede tutmaya çalışın. Şimdi minderin başına elinizi yerleştirin. Sol bacağımızdan destek alıyoruz. Sağ bacağımızı gergin bir şekilde uzatıyoruz. Elim kulak kepçesinde. Şurası pelvis bölgesini sabit tutuyoruz.
Göbek deliğimi yani göğüs kafesine doğru çektim. Elim kulak kepçesinde. Bacağımı yukarıya doğru kaldırıyorum. Mümkün olduğunca dümdüz tutmaya çalışın. Hareketi tam şurada hissedeceksiniz. Elim kulak kepçesinde. Dizimi büküyorum. Nefes veriyorum. Dümdüz öne doğru uzatmaya çalışıyorum. Tekrar nefes aldım. Uzattım. Tekrar çekiyorum. Nefes verdim. Aldım. Uzattım. 1, 2, 4 kez yapıyoruz bu hareketi. 3. Hareketsiz kaldığımız zamanlarda en çok bacak kaslarımız zayıflıyor sanırım. Ve son kez 4. Bu hareketler bacaklarınıza çok iyi gelecek. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Hop, olduğum gibi hemen değiştirdim. Elim kulak kepçesinde. Pelvis çekili. Bacağı yukarıya kaldırdık. Zorlanabilirsiniz bu harekette. Ama birbirinize destek olarak bu hareketi beraber yapabiliriz. 1. Çek karnı içe. Uzat bacağını. 2. Haydi bakalım. Bitti. Çok az kaldı. 3. Son kez. 4. Ve dinleniyoruz. Haydi bakalım. Kolları ve kalçayı çalıştıracak çok güzel bir hareket daha. Kolları omuz genişliğinde açtım. Arada sırada arkadaşına moral vermeyi unutma. Desteği esirgeme. Birkaç yudum su iç ve başlıyoruz. Pelvisi öne doğru çek. Kolları omuz genişliğinde açtık. Parmakları tekrar açtık. Denge için sol bacak dizden bükülü, sağ bacağı yukarıya kaldırdım. Önce minik bir hafif bir şınav çekiyorum. 4 kez bacağımı yukarı aşağı hareket ettiriyorum. Yukarıda sabit. Şimdi 2. Kollar her seferinde sayısı artıyor. 3. Bacak her seferinde 4 sayı. Şimdi 3 kez. 2, 3. Bacak tekrar 4 sayı. 1, 2, 3, 4. Burada hareketsiz bekliyoruz. Yavaşça indim. Şimdi diğer bacağa geçtim. Sol bacağı uzattım. 4 set 1, 2, 4 tekrar pardon 3, 4, 1, İkinci 4. 1, 2, 3, 4. Şimdi 1, 2, yavaşça 3, üçüncü set, 2, nefes alıp ver, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bacaklarımızı kendimize doğru çekiyoruz. Minderin üzerine uzandım. Nefes al. Verirken iyice rahatlatıyoruz vücudumuzu. Hem kor bölgemizi hem de kollarımızı ve aynı zamanda sırtımızı çalıştıracak güzel bir hareket daha. Pelvisimi göğüs kafesime doğru çekiyorum. Gövdemi hafif öne doğru uzatıyorum. Bu hareketi yaparken belinizi aşağı doğru sakın düşürmeyin. Pelvisi göğüs kafesine doğru çektim. Çok fazla öne gitmeyin. Bacaklarınızı omuz genişliğinden biraz daha fazla açın. Parmaklarınızdan destek alın. Yavaşça sağ kolumu yukarıya kaldırıyorum. Hem karın kasında hem sırt grubunda çok iyi hissedeceksiniz. 4 saniye. Zorlu ama güzel bir hareket. 2, 3. Herkesin çok rahatlıkla da yapabileceği bir hareket. İlk başlarda zorlanırsanız tekrar sayılarını bir bile yapabilirsiniz. Nefes al. Ver. Yavaşça kolu uzattım. 1, 2, 3, 4. Çekiyorum. Kontrollü bir şekilde diğer kolumu uzatıyorum ve 1 ve 2, 3. Şurada hissetmeye başladınız mı? 4 ve indirdim. Hadi son set. 1, 2, birazcık da kollarınızda ve sırtınızda hissetmeniz gerekiyor. 4. Kontrol bir şekilde tekrar koydum. Vücudumu çok fazla sarsmadan, hareket ettirmeden ve 1 ve 2, 3, 4 ve parmaklarımı, ayak parmaklarımı birleştiriyorum. Gövdeyi iyice rahatlatıyorum. Bacaklarım omuz genişliğinde açık. Gövdem dik. Kollarımı iki yana açıyorum. Ayak parmak uçlarını geriye doğru alıyorum. Bacaklarımın arkasını iyice esneteceğim bu hareketle. Kollarımı açtım. Nefes alıyorum. Verirken sağa doğru uzanıyorum. Sağ iç bacağıma doğru uzanıyorum. Derin nefes aldım. Veriyorum. Tekrar nefes alıyorum. Sağ kolumla sol iç bacağıma doğru uzanıyorum. 2, 3, 4, 5. Tekrar nefes aldım. Nefes verdim. 1, 2, 3, 4, 5 aldım. Ve diğer tarafa. Bu hareketi Her iki tarafa 3 tane 5 yapacak şekilde tekrarlıyoruz. Son kez. Bacaklarımızın arkasının gerildiğini, esnediğini hissediyor musunuz? Yavaşça doğruldum. Şimdi dizlerimi büküyorum. Ve belimi, bacaklarımı rahatlatıyorum. Tebrikler kızlar. Birlikte muhteşem bir spor yaptık. En yakın arkadaşınızla pilates fotoğraflarınızı molped hesaplarını etiketleyerek bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve Dünya Tek Biz İkimiz kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Omuzlarımı yavaşça aşağı düşürüyorum. İlk yaptığınız zamanlarda yere bu kadar uzanamayıp
Aşağı doğru çökerken diz kapaklarımı dışarıya doğru açmaya çalışıyorum.
doğru.
Kollarımı
Bu sefer dizlerimizi bükerek aşağı doğru iniyoruz. Bacaklarımdan destek
Haydi bakalım arkadaşlar, iyi misiniz? Duyamıyorum sizi.